Kod Kitaplığı'nın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlere nasıl 4 adımda YouTube'da aboneliğimizi yükseltiriz onun hakkında biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz 12 ay içerisinde YouTube'un bize sağladığı şartlar var. 12 ay içerisinde hem para kazanmayı açmamız gerekiyor. Yani 12 ay içerisinde bize para kazanma için 4000 saat ve 1000 aboneyi geçmemiz gerekiyor. 4000 saat videomuzda yakın bir süre içerisinde gelecek. O yüzden bizi şu an abone olup likelayarak desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4000 saat olayını sonraki videoya bırakalım. Nasıl 1000 aboneye geçeriz? Arkadaşlar 1000 aboneye geçmek için ilk olarak arkadaşlar videonuzda illaki bir şekilde arkadaşlar şunu belirtin. Hani mesela videoda konuşuyorsunuz işte bunu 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 yaptım. Ondan sonra şunu belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü yani videonuza gelen kişi, yani gösterimlerden gelen bir kişi ise arkadaşlar direkt videonuza gelir girer arkadaşlar. Bakar videonuza, sonra beğenmeden abone olmadan çıkar gider. Siz her zaman şunu videonuza vurgulayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Eğer şunları bildirirseniz, yani şunları hani illaki şey yaparsanız arkadaşlar, yani bir şeyi ne kadar insana vurgularsanız insan da o kadar onu yapmaya çalışır. Yani şu an zaten günümüzdeki kişiler hani şunu biliyor. Abone olup destek, yani abone olursam ona destek vermiş olacağım. Yani günümüzün şartlarındaki algoritma bu şekilde arkadaşlar insan hakkında. Bunun yanı sıra arkadaşlar Facebook grupları.
Kod Kitaplığın kanalı.
Hani biraz kalıcı bir abonelik olur mu olmaz mı onu bilmeyiz ama Facebook grupları. Arkadaşlar bu grup nedir? Bu gruplarda arkadaşlar Facebook gruplarında gelip yani 1 ve 1 ya da 10 ve 10 yani karşılıklı abone ya da 10 tane hesapla abone olma gibi şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani 1000 aboneliğinizi en fazla bu şekilde yükseltebilirsiniz. Yani bu en hızlı şekilde arkadaşlar. Bunları yaparsanız 1000 aboneliğiniz biraz daha hızlı gelişir. Benim tavsiyem mi? Tavsiyem hani 1000 aboneyi geçebilirsiniz. Zaten para kazanma açıldı mı Google'un reklam servisiyle falan filan işte bir şekilde yükseltirsiniz. Onların hakkında da bu videomuz gelecek. O yüzden abone olup likelamayı unutmayın. Bakın abone olup likelamayı sürekli size vurguluyorum ve sürekli vurguluyorum arkadaşlar. Sürekli vurgulamamın nedeni sizin yapmanızı istediğim, hani bana destek çıkmak istiyorsanız abone olup likelamanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar ikinci seçeneğimiz nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Videolarınıza kart koyun. Kart koyduktan sonra şöyle bir şey yapın. Mesela şu videomuza, herhangi bir videomuza gidelim. Şuna gitsek. Şundan kartlar desek. Arkadaşlar kart koymayı unutmayın. Kart cidden belirliyor bu şeyleri. Kart koyduktan sonra arkadaşlar gelin buraya. Bir anket başlatın. İşte buraya abone Oldu mu gibisinden bir şey yapın ve buraya hayır seçeneğini bırakmayın. İkisinden birisini yapın. Hani insana sürekli bunu vurgulayın. Şunu tabii şöyle şöyle biraz daha gerilerde bırakın arkadaşlar. Böyle biraz daha sizin için iyi olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Son adımımız kaldı arkadaşlar. Son adımlarımızdan birisi ise bitiş ekranı tabii ki. Bitiş ekranı nedir arkadaşlar? Bitiş ekranı budur. Yani videonuzun son 5 saniyesinde bırakılan ekrandır. Bu ekrana mutlaka şu Ö bölümünden abone ol bırakın arkadaşlar. Hani diğerlerini bırakmayabilirsiniz ama sürekli abone olu bırakın. Çünkü hani videomuza gidersek demek istediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar bu nedir? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın burada bir abone ol butonu çıkıyor. Eğer şu abone ol butonuna tıklarsanız arkadaşlar biraz daha şey olabilir, hani inceleyebilirler kanalınızı. Kanalınızı incelemeye yani böyle tıklayarak da kanalınıza gidebilirler arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bizi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olup da bana destek vermek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.